İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Rahman Celle Celaluhu ben kırık kalplerdeyim buyurmadı mı? O halde ne diye üzülürsün ey can? Gündüz gibi ışığıp durmak istiyorsan gece gibi kapkaranlık nefsini yak. Derdim var diyorsun. Dert insanı hakka götüren Burak'tır. Sen bunu bilmiyorsun. Sanma ki dert sadece sende var. Şunu bil ki, sendeki derdini nimet sayanlar da var. Umudunu yıkma, Yusuf'u hatırla. Dert neredeyse deva oraya gider. Yoksulluk neredeyse nimet oraya gider. Soru neredeyse cevap oraya verilir. Gemi neredeyse su oradadır. Suyu ara, susuzluğu elde et de sular alttan da yerden de fışkırmaya başlasın. Dünya malı Allah'ın tebessümüdür. Ona bak ama sarhoş olma. Üzülme. Irmağa deniz, denize okyanus sığmaz. Aşık olmayana anlatsan da ben sen anlamaz. Hakka ulaşmak için yoldur desen kimse inanmaz. Gönlünde zerre miskal şems olmayan yanmaz, yanamaz. Ayağın kırıldı diye üzülme. Allah senden aldığı ayak yerine belki sana kanat verecek. Kuyu dibinde kaldın diye üzülme. Yusuf kuyudan çıktı da Mısır'a sultan olmadı mı? Unutma. İstediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara. Geçmiş ve gelecek insana göredir. Yoksa hakikat alemi birdir. Bu alem bir rüyadır. Zanla kapılma ey can. Rüyada elin kesilse de korkma, elin yerindedir. Dünya bir rüya ise başına gelen felaketler geçicidir. Neden çok üzülürsün ki? Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Bu alemin, bu kainatın kitabı sensin. Aç da kendini oku ey can. Kainatın en uzak köşesi senin içinde ufak bir nokta. Ama sen bunun farkında bile değilsin. Derdin ne olursa olsun korkma. Yeter ki umudun. Yeter ki umudun Allah olsun. Allah olsun. Herkes bir şeye güvenirken senin güvencen de Allah olsun. Hiçbir günah Allah'ın yüce merhametinden büyük değildir ama sen yine de günah işlememeye bak. Üzülme. Derdin ne olursa olsun bir abdest al. Nefes gibi ve bir seccade ser odanın bir köşesine otur ve ağla. Dilersen hiç konuşma. O seni ve dertlerini senden daha iyi biliyor. Unutma. Dua ederken de ona kırk bin gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Sopayla kilime vuranın gayesi kilimi dövmek değil tozu kovmaktır. Allah tozunu alıyor diye niye kederlenirsin ey can? Üzülme. Bir şey olmuyorsa ya da iyisi olacağı için ya da gerçekten olması gerektiği için olmuyordur. Şu uçan kuşlara bak. Ne ekerler, ne biçerler. Onların rızkını düşünen Allah seni mi ihmal edecek sanırsın? Yeter ki sen istemeyi bil. Belalar sağacak yağmurlar gibi yağar. Ancak başını ona tutabilenler aşk kaydına geçerler. Bela yolunda muayyen bir menzildir aşık. Her nereden gam kervanı gelse de aşk derdinde olan kişi baş derdinde değildir. Yapılma yıkılmadadır. Topluluk dağınıklıkta. Düzeltme kırılmada, Murat murazsızlıktadır. Varlık yoklukta gizlidir. Ne kötüdür insan aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür zamanın bir an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Ve bilir misin? Ne acıdır insanın bildiğini anlatamaması. Ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı olması. Eğer sen hak yolunda yürürsen senin yolunu açar, kolaylaştırırlar. Eğer hakkın varlığında yok olursan, seni gerçek varlığa döndürürler. Benlikten kurtulursan, o kadar büyürsün ki aleme sığmazsın. İşte o zaman seni sana sensiz gösterirler. Sevginin diğer bir adı da sabırdır. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. Acıya sabredersin adı metanet olur. İnsanlara sabredersin adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin adı dua olur. Duygulara sabredersin adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin adı hasret olur. Sevgiye sabredersin adı aşk olur. Aşk, ne istersem ben Mevla'dan isterim. Ne istersem ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğidir, vermezse imtihanımdır. Allah'tan bir şey istersem kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman dersem bilemem ama. Açılmaz diye umutsuz olma. Yeter ki, yeter ki o kapıda, o kapıda durmayı bil. O cap da turma é bi.